Sevgili gençler, yeni bir videoyla daha beraberiz. Dilerseniz bilgimize göz atalım ve sorumuzu hemen cevaplayalım. Yağlar suda çözünmeyen ya da çok az çözünen, bunun yanında polimer yapı göstermeyen organik molekül grubudur ifadesi bizimle paylaşılmış. Yağlar dediğimizde arkadaşlar çok geniş bir grubu kastettiğimiz için bu gruptaki moleküllerden bazıları suda çözünmezken bazıları da çözünebilme özelliğini az da olsa gösterebilmektedir. Yine yağlar polimer yapı göstermemektedir. Yani yağlara ait bir monomer çeşidinden bahsetmek mümkün değildir. Sorumuza bakalım birlikte. Nötral yağlar yani trigliseritler için aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır sorusu bize yöneltilmiş. Biz nötral yağların sevgili arkadaşlar 3 karbonlu bir molekül olan gliserole 3 yağ asidinin ester bağlarıyla bağlanması sonucu oluşan moleküller olduğunu biliyoruz. Bu bilgi ışığında seçeneklere bakalım. 3 yağ asidinin gliserole ester bağıyla bağlanması sonucu oluşan polimer yapılardır denmiş. Burada ifadenin bir bölümü doğruyken arkadaşlar yağlar için polimer ifadesinin kullanılması bunu yanlış yapacaktır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Yine diğer seçeneklere de birlikte bakalım. Omurgalı hayvanların yağ doku hücrelerinde depolanırlar. Burada verilen bilgi sevgili arkadaşlar doğrudur ve burada aslında hem bir ısı izolasyonundan bahsetmek hem de yedek enerji deposu olarak kullanılmasında yağların ifade etmek mümkündür. Deri altında depo edildiklerinden ısı izolasyonu sağlarlar bilgisi de yine doğru olacaktır. Bitkisel ve hayvansal gıdalardan temin edilebilirler. Burada hem bitkiler hem de hayvanlar sevgili arkadaşlar nötral yağları sentezleyebilirler. Burada tabi nötral yağın içerdiği doymuş ya da doymamış yağ asitlerine bağlı olarak bunların erime noktaları birbirinden farklılık gösterecektir. Yapısına katılan yağ asitleri birbirlerinden farklı özellikte olabilir demiş. Burada verilen bilgi de doğrudur. Bir nötral yağın yapısında arkadaşlar bulunan şu 3 yağ asidi birbirinden farklı moleküller olabileceği gibi birbirinin aynısı da olabilir. O halde bir nötral yağın yıkımından sevgili arkadaşlar minimum 2 çeşit yani bir gliserol ve bunların birbirinin aynısı olduğunu düşündüğümüzde bir çeşit yağ asidi çıkarken maksimumda 4 çeşit molekül elimize geçebilecektir diyelim ve videomuzu sonlandıralım.